Videoya geçmeden önce abone olmayı, yorumlara sorularınızı veya düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Osimhen transferi yılan hikayesine döndü diyebiliriz. Gündoğan da çünkü gelmek için. Haricinde Zaniolo var. Zaniolo bu sene Galatasaray'ı bir çıkış olarak görüyor. TV'ye hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'da gelişen gelişmeleri ve tabii ki Osimhen transferini konuşacağız. Osimhen transferi yılan hikayesine döndü diyebiliriz. Galatasaray bu konuyla ilgili ne yapacak? Taraftar sabırsız, Osimhen transferine kenetlenmiş durumda. Daha doğrusu kilitlenmiş durumda Galatasaray yönetimi. Diğer yerlere takviye, Şampiyonlar Ligi var. Taraftar oldukça soru işareti barındırıyor kafasında. Osimhen transferini ne zaman gerçekleştirebilecek Galatasaray yönetimi? Gerçekleştiremezse yerine alternatif B planı var mı? Bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, yorumlara sorularınızı veya düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Napoli Başkanı De Laurentiis gerçekten Osimhen'den bir öç alıyor diyebiliriz. Çünkü geçen sene Osimhen'in ben takımda oynamak istemiyorum, yani her ne olursa olsun takımdan ayrılacağım vesaire gibi söylemlerine bu sene bu transfer döneminde Galatasaray'ı gerçekten uğraştırarak, yani kedinin fareyle oynadığı gibi tabiriyle bahsedebiliriz buna. Yani çünkü bu transfer serüveni başlamadan önce 50-55 milyonlara belki 75 milyonu iki taksitle almaya okey olan Napoli Başkanı bu süreçte Galatasaray'ın bütün tekliflerini reddetmiş durumda. Son bir iki gün önce tekrar masaya oturdular ama anlaşamadılar. Osimhen'e hiçbir teklif yok. El Hilal ara ara teklifini yeniliyor ama Osimhen gerçekten inanılmaz bir duruş sergiliyor. Gerçekten Osimhen'i de tebrik etmek lazım bu konuda. Galatasaray'a gelme konusunda oldukça ısrarcı. Çünkü gördüğü sevgi, Avrupa, Şampiyonlar Ligi ve kazanacağı para da Avrupa'da hiçbir kulüpten kazanamayacağı bir para. O yüzden tabii bunlar da bir sebep ama gördüğü sevgi de bunun bir sebebi. Galatasaray yönetimi Osimhen'e kilitlenmiş durumda. Bu transferi çözüp diğer transferlere geçmek istiyorlar ama transfer dönemi de gün geçtikçe ilerliyor. Diğer taraflara takviyeler, takımın yapılanması, Şampiyonlar Ligi için gerekli yerlere daha üst seviye oyuncular, bunlar konuşulmuyor Galatasaray'da. Taraftarlar da bu konuyla ilgili biraz tedirgin diyebiliriz. Osimhen transferiyle ilgili transferden sorumlu Abdullah Kavukçu'nun performansı Eleştirilebilir mi veya bu kadar ısrarcı ve sanki muhtaçmış gibi masaya oturmasa mıydı diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi Osimhen'e Avrupa'dan El Hilal dışında bir teklif yok. Napoli'nin de başka transferler yapmak için paraya ihtiyacı var. Bunu kullanabilirdi diye düşünüyorum. Bundan ayrı ayrı yerde Napoli'nin 2 sene önce şampiyon olduğunda takımdan önemli isimleri gönderip tekrardan 2 sezon kötü bir performans gösterdi. Hatta bir sonraki sezon inanılmaz bence futbol tarihinde şampiyonluktan sonra öyle bir kötü bir performans ben zannetmiyorum olduğunu. Başkanı De Laurentiis tamamen Napoli takımını ailesinin bir oyuncağı gibi kullanıyor başkanlık serüveni boyunca. Bunun da zaten diğer İtalyan basınında da geçmişte başkana 2 milyar dolar bazında bir teklif geldi ve bunu da benim Napoli benim ailemin bir oyuncağı, ben sıkılana kadar satmayacağım gibi bir açıklaması var. O yüzden ben bu transfer sürecinin biraz daha uzayacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray için de bence B planları ve diğer taraflara da biraz odaklanılmasını gerektiğini düşünüyorum. Belki de odaklanılıyordur ama basında hiç yer almadığı için ve taraftarlar da tedirgin olduğu için bence biraz şampiyonluk, 3 sezonki şampiyonluk ve bu Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı psikolojik alınan savaşı yavaş yavaş karşı rakiplere veya azaldığını düşünüyorum. Çünkü hem Beşiktaş'ın yapmış olduğu transferler, Fenerbahçe'nin de takımı atletik ve dinamik bir yapılanmaya çevirdiğini düşünürsek biraz Galatasaray yönetiminin elini çabuk tutması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü son birkaç gündür basında haber düşen haberlerde Davinson Sanchez'e de 20 milyon bandında bir transfer geldiği, transfer teklifi geldiği söyleniyor. Taraftarlar tabii ki de satılmasını istemiyor. Çünkü belki bir o kadar daha para harcasan Davinson Sanchez gibi birini bulabilir misin şu anki piyasada? Zor. Tabii ki ben satacağını düşünmüyorum Galatasaray yönetiminin. Ama tabii ki bu Osimhen transferi gerçekleşirse ve bir para gerektiğinde diğer transferler için düşünülecektir. Çünkü tabii ki her limitler var biliyorsunuz. Çok uyulduğunu taraftarlar düşünmese de her takım için konuşuyorum. Bu konuda belki ilerleyen süreçte şu an kabul görmese de transfer sezonunun sonlarına doğru belki masaya yatırabilir bu teklif. Morata konusu var. Morata takımda oynamak istemediğini söyledi.
Birkaç gün özel izin istedi. Okan Buruk da özel izin verdi. Ama dün takımın kampına katıldı Morata. Ama tabii dediğim gibi Morata takımda oynamak istemiyor. Takım arayışında. Transfer belki dediğim gibi Osimhen transferi gerçekleştiğinde Morata'nın gidişine izin verileceğini düşünüyorum. Onun haricinde İlkay Gündoğan transferi tamamen rafa kalkmış değil. Belki ilerleyen süreçte İlkay Gündoğan'la ilgili Osimhen'den sonra tekrardan bir gündeme alıp o konuyla ilgili bir adımlar atılabilir. İlkay Gündoğan da çünkü gelmek için istekli. O konuda da gerçekten Galatasaray'ın bence ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hem de özellikle Şampiyonlar Ligi için İlkay kalitesi ve oyunu geliştirmesi açısından ben hiç şüphe duyulmayacak bir transfer. Ama tabii ki transfer şartları önemli burada. Kaç yıl olacağı, yıllık ücreti vesaire gibi tabii ki bunlarla doğru orantılı olacak şekilde iyi bir transfer olacağını söyleyebiliriz. Yoksa aksi takdirde atıyorum uçuk meblağlara getirdiğiniz takdirde iyi bir performans sergilese de acaba veya işte keşke daha ucuz alınsaydı diye yorumlar yapabileceğimiz de bir transfer ayrıyeten. Haricinde Zaniolo var. Zaniolo bu sene Galatasaray'ı bir çıkış olarak görüyor kariyerinde. Çünkü diğer gittiği, kiralık gittiği hiçbir takımda kendi tabii ki sorumsuzluğu, iyi bir performans.
Sana katılmıyorum ama ya.
Neden katılmıyorsun?
Zaniolo konusunda.
Evet, söyle katılmadığın konuyu.
Kariyerinde çıkış arıyor diyorsun oğlum adam için.
Evet.
Adamın zaten bir çıkışı var yani Roma'dan vesaire yaptı da Galatasaray elinden çıkartmaya çalışıyor.
Hayır canım. Tekrar bir çıkış. İşte ama bence yani iyi bir Zaniolo'yu da bence kullanabilir misin? Kullanırsın ama tabii ki çok soru işareti var Zaniolo'nun. Çünkü sorumsuz ve disiplin anlamında kötü bir oyuncu. Yani size atıyorum sezon başında 15 maç oynayıp çok iyi 16. maçtan sonra ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu. Ama tabii ki kalitesinden de şüphe olmayan bir oyuncu. Bence tutulsa ve sezon sonuna kadar garanti verebileceğim bir Zaniolo'yu ben olsam takımda tutarım. Çünkü Zaniolo'nun işte Galatasaray'da oynadığı işte Fenerbahçe maçından da hatırlıyorsun. Bence üst düzey ve kuvvetli bir oyuncu.
Tabii.
Yani çok ben rahatlatacağını düşünüyorum. Yani Osimhen geldiğinde bile tutulabilir. Çünkü hatta dehşet de bir şey olur yani. Zaniolo'nun kenarda oynayıp forvette Osimhen'in olduğu bir şey düşündüğümüzde, hücum hattı düşündüğümüzde Galatasaray'ın muazzam bir hücum hattı olur. Ama tabii dediğim gibi soru işareti. Burada Galatasaray yönetimi ne yapar? Veya siz ne düşünüyorsunuz Zaniolo ile alakalı? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kalsa mı iyi olur?
Kaleci almadı. Kaleci kaleci.
Galatasaray.
Yoksa gitse mi iyi olur? Belirtebilirsiniz. Evet, kaleci konusunda gelirsek, kaleci konusunda birçok kişi Galatasaray gündemine geldi. Chelsea kalecisi de olmak üzere ama Chelsea o anlaştı sanırım. Bournemouth'la mı anlaştı?
Aha, evet. Petrovic.
Onunla. Evet, Petrovic Bournemouth'la anlaştı. Şu anda Galatasaray gündeminde Ederson var.
Manyan var.
Manyan var. Bilmiyorum Ederson'un tamamen Guardiola'nın gözünden düştüğü ve bu sene düşünülmediği konuşuluyor ama ben öyle bir kalecinin nasıl gözden düşeceğini, çünkü son yani kaç senedir oynuyor tam bilmiyorum ama 7-8 senesi var sanırım Manchester United, Manchester City'de.
Var.
Ve yani 44 maçın en az 42'sini 43'ünü oynayan bir oyuncu ve şöyle de bir oyuncu, yani Türkiye için değil belki ama dünya futbolu ve gelişen futbol için bence şu anda sayabileceğin ayakları iyi olan, çıkışları ve oyuncu olarak da ayakta oyuncu olarak da bu kadar maçın içerisinde dahil olabilecek bir kaleci bence 3 tane sayabilirsin. Belki bunların da ilki Ederson'dur. O yüzden Guardiola onun yerine kimle dolduracak da gözden çıkaracak bilmiyorum ama galiba Yağız Sabuncuoğlu bu haberi yaptı. Türkiye'de de onun yani yaptığı haberlere biraz itibar gösteriliyor. Yani doğru haber yapıyor gerçekten. O yüzden olabilir. Bence olursa Galatasaray çok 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 iyi bir transfer yapar. 4-5 senede burada rahatlıkla çok rahat oynayabilecek bir kaleci. Bu konuda da ne düşünüyorsunuz? Ederson'u Galatasaray alabilir mi? Ederson'u da alamazsa zaten ben Maignan'ı alacağını ve biraz daha transfer sürecini hızlandıracağını düşünüyorum Şampiyonlar Ligi için Galatasaray'ın. Siz Galatasaray için bu Osimhen sürecinde ve diğer transfer yapabilecek yerleri, hangi transferleri yapacağı, Zaniolo konusundaki düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz sevinirim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi akşamlar.